Ben yaptım.
The next station is Camden Town, Bank.
Ne yapalım? Gezelim.
Şöyle bir tur atalım, sonra şu taraftan çıkalım. O tarafta park çünkü.
Evet.
İstiyorsan önce bu tarafa gidip şu gemiye bakalım, öyle gidelim parka.
Olur. Kahve mi alsak ya? Böyle bir güzel koktu sanki. Ne diyorsun? Bana gülme ama sen gülersen ben şey yapamam. <laughs> Çok yakına girme, bıyıklarım var. Güzelmiş. Şimdi sen diyorsun ki burası şuraya çıkıyor yürüyerek.
Bakıyoruz. Bakalım.
Bakalım, bakalım. Çok rüzgar esiyor ya. Kuşlar.
-1 floor.
Aa, gerçekten gidiyor galiba burası.
Doors opening.
Bayağı yüksek. Yoruldum ya, <laughs> gerçekten yoruldum. Oh.
Ve
Bakalım geldik mi oraya? Gelmişiz. O zaman geri dönelim.
dönelim. Beklemiyordum yani, köprü yaparlar diye düşünmüştüm. Niye tünel yapıyorsunuz ki yürümek için, ama yapmışlar.
Ben de.
<laughs> Tünel yapmışlar.
Onurcuğum nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi meridyen, sıfır meridyen noktasına doğru gidiyoruz. Bu arada dikkatimiz dağıldı. Tünel gezdik. İngiltere. Tabii ki adı olması itibariyle felsefe o kadar değil de yani bilim, endüstri, bu tarz şeyler, devletleşme kolay olmuş. Etraftan fazla giren çıkan olmadığı için. Nitekim buradaki bilim insanları zamanında Isaac Newton olsun, Faraday olsun, meridyeni kim bulduysa Allah razı olsun ondan da, o da <laughs> oradan ölçmüş, demiş ki böyle takvim dünya Biz bunu şu şekilde ayıralım. Hesaplaması kolay olsun. Saati bölmesi, dakikalar falan. Demiş ki adam, ben bu Greenwich'e koydum. Buradan işte güneşin aynı noktaya gelişi 24 saat. Ona göre bölmüş 360'a. Derece derece. Yani bugün dünyadaki bütün saatler o zamanki adamın sağ olsun Greenwich'teki yaptığı deney sayesinde. Uydurdum. Ne kadarı doğru bilmiyorum.
Şimdi biz bu adamın bu deneyi yaptığı noktaya diyoruz.
Aynen. Meridyen noktası.
Yani başlangıcını baz aldığı.
Rasatane. Aynen. Çünkü oradan yani gökyüzünü oradan incelemiş. Yani Fatih Çarşamba'da izleseydi birisi ve deseydi ki burası sıfır, ben buradan sayıyorum. Belki öyle kabul edilirdi ama o zamanlar tabii Fatih Çarşamba karışıkmış.
Nereden gideceğiz?
Meridyen.
Evet, burası da bahçesiymiş. Bakalım mı?
Bakalım.
Çok tatlı. Olur, senin geçen kokladığın çiçekler değil mi bunlar?
Evet galiba ondan.
Güzel bir yolmuş burası. Yalnız iyi yürüdük ha bugün.
Hı.
Güzel bir manzara.
Meridyende deniz.
Budur. İmperyaller var. Ne yapıyorsun?
Ölçüyorum. Kraliçenin ayağı benimkinden küçükmüş.
Kimin?
Kraliçenin ya da kime göre aldılarsa bu şeyi ölçüyor.
Kraliçenin.
Bu da burada yazdığına göre ilk böyle 24 saatlik saatlerden bir tanesiymiş.
Evet, gördük. Yani girelim mi?
Bakalım.
Bence biraz pahalı. Çok pahalı değil mi 18 pound?
12 pound'a girerdik. Çık üstüne şeyin taşın. Elini kaldır yukarı. Ellerini kaldırıyor. Hala daha yetişemiyor. Yana doğru aç bu sefer. İkisini de aç. Evet bakıyoruz. Yandan da açsa, üstten de yapsa. Üstüne ağaç düşmüş denizin 1840'ta ve zarar görmüş.
Yakın mı gösteriyor yoksa göstermiyor mu anlamadım.
Aynı bence.
Bu neymiş?
Ne kadar güzelmiş saatler.
Evet.
Ama işte zamanın kölesi olmayacaksın Deniz.
Evet, Momo diye bir roman vardı.
Evet, böyle yetişkin bireylerin zaman algısı, zamanı yetiştirme, çalışma falan böyle kaygılarının öğrenilmiş bir şey olduğu. Aslında işte gençken, çocukken çok bunun farkında olmadığını anlatan güzel bir roman.
Ne zaman yazılmış bu roman?
Allah herhalde bir 30 yıllık falandır. 20-30 yıl.
Yani çok eski değil yani.
Yok yok. Güzel yani böyle okumadıysan tavsiye ederim. Neydi? Buranın işi çok güzelmiş. Fit check yapalım.
Fit çekme.
Pantolon nereden?
Kos.
Ayakkabılar. İnsanlara Greenwich'e gelirlerse bedava gezme tiplerini de ver. Bir işe yarasın.
Shop'a giriyorsunuz. Shop'tan merdivenlerle yukarı çıkıyorsunuz. Ama merdivenin girişinde yukarı çıkmayın yazıyordu. Ama kız bize çıkın dedi.
Ama bu bilgiyi bize bilet yerinde de söylediler.
Evet.
Oo.
Senin don dediğin yer burasıymış.
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Ama müze olduğu için artık bence kullanmıyorlardı. Ama yakın zamana kadar kullanmış olabilirler.
Ama bak şurada bir şeyler yazıyordu. 1893'te yapılmış bu teleskop.
Aynen Deniz, orası kamera boşta.
Sir William Christie, astronom.
Tamam.
Tam tepeyi açıyorlar o zaman.
Tabii. Evet. Yarısı açılıyor bence bunu. Bak arada bunu oynatıyorlar bence, sağa sola dönüyor böyle.
Çok ilginç ya.
Yatıyor, kalkıyor. Bak böyle açılmış halde bu.
Ay evet. Açılmış hali. Yatarak bakmak zorundasın ya.
Aynen doğru. Yoksa bakamazsın.
Baksana herkes yatmış. Evet, gidebiliriz.
Bedava müze gezme tipini anlatabiliriz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Müze gerçekten de zaten şey olabilir. Ücretsiz.
18 pound yazıyordu ya.
Müze için değil o. Bence o şeye girmek için değil miydi? Çizginin olduğu yere. Öyle değil miydi? Shop'tan giriyorsun.
Ha.
Sonra orada merdiven var. Merdivenin başında giremezsiniz yazıyor.
Aa, doğru söyledin sen.
Yukarı çıkmayın yazıyor.
Ama izin veriyorlar girmemize.
Evet, oradaki kadın bir sormadan şöyle bakarken dedi ki çıkabilirsiniz dedi. Siz de sorun yani. Ama çok güzel, baksana, bak şuna bak. Şunlara bak, açık olanlara. Goncayı mı kokluyor?
Sağdaki bak bir tane daha onlar.
Yani çok...
Yeseydin.
<laughs>
<laughs> Yeseydin.
Hayır, çünkü koklamaya çalışıyorum. Benim burnum çok iyi koku almıyor ya.
Bak bak, burnunu gömüyor bak.
<laughs> Ya böyle çok hafif böyle bir <laughs> yoğun bir kokusu yok değil mi? Bak sen de sokuyorsun. <laughs> Değil mi?
Evet, kokusu yok pek ama dokusu güzel.
Evet. Ya böyle çok hafif bir gül kokusu var.
Rengi de güzel. Çok güzel bir ağaç.
Bak şurası çok tatlı duruyor. Tatlı. Baksana bunlar neymiş? Koklayalım mı? Yine burnumu soktum çünkü az geliyor kokusu. Ne ki bu acaba? Bu krem değil, bu macun gibi bir şey. Bu body krem. Body polish. Vücut şeyi Onurcuğum. Vücut verniği.
Cilası. <laughs>
<laughs> Güzelmiş, çiçeksi böyle. Tatlı. Güzelmiş. Şey mi yapayım? Kadrajdan uzaklaşarak çıkayım mı? <laughs>
Deniz'im bence hemen reaksiyon almaktansa böyle biz de kendimize de anı biriktiriyoruz yani. Koy sen onu düşünme o kadar.
Evet.
İzlerlerse izlerler, izlemezlerse izlemezler.
Evet.
Keyfine çıkar yani, boş ver.
Ama kalbim. Hamburgerciye gidiyoruz. Biz seninle hamburger avına çıkıyoruz ara ara.
Evet. Biz hamburger avcısıyız.
<laughs> Önerilen hamburgercilerin konumlarını kaydediyorum haritaya. Ve böyle dışarıdayken bakıyorum yakında o pinlediğim yerlerden biri var mı diye. Bugün de yolumuzun üstünde şansımıza bir tanesi var.
Vardı. Yok.
Daha önce denediğimiz ve şu ana kadarki favorimiz olan yere gidecektik. Ama bu da yolumuzun üstündeymiş, buraya geldik. Levent'e geldik.
Aynen, tam millet işten çıkmış evine koşuyor şu anda.
Burası Bloomberg binası. Burası.
1, 2. Tadı çok güzel.
Onurcuğum, bence bayağı benziyordu.
Evet.
Tarzı aynıydı yani o birinci sıradaki hamburgerciye.
Hı hı. Evet, lezzeti güzeldi.
Bir tık daha az tuzlu olabilirdi sanki.
Dediğim gibi biraz baharatı, tuzu fazlaydı. Genel olarak güzeldi. Öbür tarafla niye kıyasladığımda öbür tarafı seçiyorum? Onun patatesi de farklı. Güzel bir patatesti bundan. Hatırlıyor musun böyle?
Patatesini hatırlamıyorum ben oranın.
Böyle şey büyük büyük.
Ha tamam, böyle ızgara gibi.
Evet.
Tamam, hatırladım şimdi. Evet, patatesin tadı da güzeldi, evet.
Patatesi çok güzeldi.
Bir de bizi
Şanslıyız. İptal olan bir siparişin hamburgerini bize verdi. <laughs> Bugün başka ne bedava yaptık?
müze <laughs> gezdik ya sana.
Müzenin bir kısmını bedavaya gezdik.
Taktın. Müzeyi bedava gezdik.
Bedavaya hamburger aldık. Kısmetli şanslı bir günümüzmüş yani bugün.
Evet.
Evet arkadaşlar, sayın seyirciler, sevgili izleyiciler, dostlar, kanalımızı, Denizciğimin kanalını, hanımımın kanalını takip etmeyi, videolarına beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmuyoruz. Sağ olun, var olun. Motivasyon yani bunlara. Hoşça kalın, esen kalın sayın seyirciler.
Güle güle.
<laughs>